15 gün sonra Hülya'dan cevap geldi. Selam ve hürmet faslından sonra şunları yazıyordu. Bugüne kadar benim için çok zahmete girdiniz. Her yazdığıma cevap verdiniz. Memnuniyetimi ifade eden acizim. Bunun yanında hayretle karşıladığım ve takdir ettiğim bir özelliğinizi de yazmadan geçemeyeceğim. Şimdiye kadar sorduklarıma cevap vermenin ötesinde bana hususi bir telkinde bulunmadınız. Mesela şöyle giyin, böyle kuşan veya şöyle kıl, böyle tut demediniz. Ama ben çok iyi biliyorum ki bunları yapmamı bütün ruhunuzla istiyorsunuz. Bu sabrınız için sizi tebrik etmeme müsaade ediniz. Size bir haberim var. Müjde ve ızdırap karışımı bir haber. Ben artık örtünmeye karar verdim. Bu kararımı açığa vurduğumda gerek aile çevrem ve gerekse arkadaşlarımdan bir hayli tepki gördüm. Onlara dilimin döndüğü kadar bir şeyler anlattım ve anlatıyorum. Yalnız şuna çok üzülüyorum. Beni tenkit eden bazı arkadaşlarım İslam'a zıt iddialar ileri sürüyor ve günaha giriyorlar. Geçenlerde bir kimya öğretmeni ben hürüm, dilediğim gibi giyinebilirim derken, fizikçi bir arkadaşım söze karıştı ve güzelliğimi niçin saklayacakmışım diyerek onu destekledi. Aile çevrem ayrı bir alem. Yakın akrabalarımdan birisi, örtünmemek niçin günah olsun? Sen şunun bunun sözüne bakma, İslamiyet'te böyle bir şey yok diye fetva verirken, bir diğeri başörtmenin suç olduğunu söyleyerek beni korkutmaya çalıştı. Halamın üniversiteye yeni kaydolan kızının söylediği şu sözler ise beni hem hayrete hem üzüntüye boğdu. Örtünmenin ve erkeklerden sakınmanın karşısındayım. Tanımadığım bir erkekle nasıl evlenebilirim? Onunla konuşmak ve kendisini her yönüyle tanımak benim hakkım değil mi? Hülya'nın bu 3 sayfalık mektubunun tamamı ızdırapla doluydu ve sonunda şöyle diyordu. Her gün bir fasıl yaylım ateşine tutuluyorum. Bu da bir devredir geçer deyip şimdilik sabrediyorum. Bakalım ne kadar zaman böyle devam edecek. Hülya bu mektubunda bana özel bir şey sormamış, sadece uğradığı hücumları sıralamakla yetinmişti. Ama bir şeyler yazmamı istediği de açıkça belli oluyordu. Mektubunun her satırı bir feryat, bir teselli talebiydi. Ona cevap vermeye kendimi mecbur bildim ve şu mektubu kaleme aldım. Gerçeğin dertlisi Hülya. Bütün saadetler sabrın, azmin, tahammülün ve çilenin meyvesidir. Uğradığın hücumlara fazla üzüldüğümü söylemeyeceğim. Zira bu hadiselerin seni daha da olgunlaştıracağına inanıyorum. Yazdıklarım benim için yeni şeyler değil. Benzer iddialara senelerden beri muhatap oluyoruz. Zaman değişiyor, şahıslar birer birer dünyadan geçip gidiyorlar. Ama iyi ve kötü fikirler varlıklarını devam ettiriyorlar. Bu kıyamete kadar böyle sürüp gidecektir. Şunu ifade etmek isterim. Bu tip münakaşalarda üç kavram birbiri ile karıştırılıyor. Ayıp, suç ve günah.
Bir söz, bir hareket veya bir kıyafet topluma terslik gösteriyorsa ayıplanıyor. Kanuna aykırı ise suç sayılıyor, dine muhalif ise günah oluyor. Bazı kimseler kanuna aykırı olmayan bir şeyin günah da olmayacağını zannederken, bazıları herkesin işlediği bir fiilin günahlıktan çıkacağı vehmine kapılıyor. Bunların her ikisi de fevkalade yanlış düşünceler. Ayıp hiçbir zaman gerçeğin ölçüsü olamaz. Fikir, düşünce ve hareketlerini sadece çevrenin ayıp anlayışına göre düzenleyen insanlar, şahsiyetlerini topluma feda etmiş, kalabalıklara esir olmuşlardır. Halbuki toplumun her ayıpladığını yanlış yahut her benimsediğini doğru kabul etmek mümkün mü? Böyle olsa insan her toplulukta ayrı bir şahsiyete bürünecek, bu kalemun gibi sık sık renk değiştirecek değil mi? Batılı bir edebiyatçının insan aklının aczini ortaya koyan şu ifadeleri bu meselemizi ne güzel izah eder. Bir insanın babasını yemesinden daha korkunç bir şey düşünülemez. Ama eskiden bazı kavimlerde bu adet varmış. Hem de bunu saygı ve sevgilerinden yaparlarmış. İsterlermiş ki ölü böylelikle en uygun, en şerefli bir mezara gömülsün. Vücutları ve hatıraları içlerine ta iliklerine yerleşsin. Babaları sindirme ve özümleme yolu ile kendi diri bedenlerine karışıp yeniden yaşasın. Böyle bir inancı iliklerinde ve damarlarında yaşayan insanlar için anasını, babasını topraklarda çürütüp kurtlara yedirmenin en korkunç günahlardan biri sayılacağını kestirmek zor değildir. Şimdi şunu düşünelim. Etrafımızdaki insanların büyük çoğunluğu kesif propagandalarla böyle bir fikri benimsemiş olsalar, biz de toplum ayıplamasın diyerek babamızın etini mi yiyeceğiz? Demek ki ayıplama tamamen subjektiftir. Gerçeğe tesir edecek bir faktör değildir. Örtünmenin suç olduğu iddiasına gelince bu tamamen asılsız ve tahmine dayalı. Zira örtünme hiçbir devirde kanunen yasaklanmış değil. Bu vadide piyasaya sürülen bütün düşünceler demagojiden, şahsi yorumdan veya ideolojik saplantıdan öteye gidemiyor. Başörtülü bir genç kızı görür görmez çılgına dönen ve laiklik gitti, irtica hücuma geçti diye çığlık atanların yaptığı tek kelime ile şarlatanlıktır. Geçenlerde bir dergiyi karıştırıyordum. Yazıların hemen tamamı örtünme, laiklik ve irtica konularındaydı. İrtica özel sayısı gibi bir şey. Her bir yazıyı okudukça bu yazar ancak böyle düşünebilir, bundan ancak bu beklenir veya bunun ideolojik saplantısı ancak bunu gerektirir deyip geçiyordum. Ama bir röportaj beni hayli düşündürdü. Sıradan olmayan yahut en azından olmaması gereken bazı kimseler, röportajı yapan gence tuhaf cevaplar vermişlerdi.
Kültür seviyemizin henüz nerelerde olduğunu göstermesi bakımından hem üzücü hem de ibret verici olan bu cevaplarda bir yandan laikliğin ciddi bir tehlike geçirdiği iddia ediliyor, diğer taraftan toplumda birçok hurafelerin yerleştiğinden ve bunların İslam dininde olmadığından yakınılıyordu. Bir takım misaller veriliyor ve okuyucu toplumun ne kadar geri düşündüğüne güya acındırılmaya çalışılıyordu. Bu sözlere çok hayret ettim ve şöyle düşündüm. Madem ki laiklikten söz ediyorsunuz, laik bir düzende bir insan rahatlıkla hurafeye de inanabilir, hurafenin hurafesine de. Buna devletin herhangi bir müdahalesi olamaz. Eğer sözü edilen o kimseler bu düşüncelerini devlet nizamı haline getirmeye çalışırlarsa, bunun için örgütlenip silahlanırlarsa, devlet kendilerine müdahalede bulunur. Kaldı ki sözü edilen düşüncelerin hurafe olması sadece söz konusu kişilerin şahsi kanaatleridir. Eğer gerçekten bunlar hurafe ise, İslam dininde yeri yoksa, onları İslam adına çürütmek ancak din alimlerinin vazifesi olsa gerektir. Onlar kalkıp da etrafımız hurafecilerle sarıldı, din elden gidiyor deseler haklı görünebilirler. Ama bir taraftan laiklik deyip diğer taraftan İslam'a aykırı hurafelerden dert yanmayı anlamak mümkün değil. Aslında bu meseleler herkesin rahatlıkla konuşabileceği, her önüne gelenin çala kalem bir şeyler yazabileceği kadar basit de değil. Laiklik ile din ve vicdan hürriyeti arasındaki münasebet ve örtünmenin bunlardan hangisinin içerisinde değerlendirilmesi gerektiği ancak hukuk otoritelerinin tartışabileceği bir konu. Böyle bir tartışma mutlaka yapılmalı ama tarafsız olarak, şahsi ve indi ve keyfi düşüncelerden sıyrılarak, şu veya bu milleti örnek vererek değil, kendi öz evladımızı yakinen tanıyarak, hiçbir ülkenin kültür müstemlekesi olmadığımızın şuuru ve vakarı içerisinde. O tartışmanın gününü merakla bekliyorum. Fakat şu acı gerçeği de yazmadan geçemeyeceğim. Bugün örtünme meselesi hukuk çevrelerinden çok siyasi ve ideolojik mahfillerde konuşuluyor. Ve yine bu konu savcı iddianamelerinden ziyade müstehcen neşriyatın manşetlerinde yer alıyor. Ayıp ve suç hakkındaki bu kısa açıklamadan sonra örtünmenin dini yönüne geçmek ve bu hususta cesur fetvalar veren o akrabana bir şeyler yazmak istiyorum. O hanımefendinin iddiası iki kısma ayrılıyor. Birisi açık gezmek niçin günah olsun şeklindeki itiraz, diğeri ise İslam'da örtünmenin olmadığı tarzındaki şahsi kanaat. Görünürde aralarında pek fazla bir fark yok gibi geliyor ama gerçekte her ikisi de müstakil birer konu. Bu yüzden bunlara ayrı ayrı cevap vermek istiyorum.
Bak Hülya, yıllardan beri çeşitli konularda muhtelif sorulara muhatap oldum. Birçok tartışmalarda bulundum. Bunların tamamından çıkardığım ortak neticeyi sana yazmakta fayda görüyorum. Bugüne kadar bir kerecik olsun rastlamadım ki alışverişinde faizden uzak duran bir tüccar kalkıp da faiz neden haram olsun gibi bir soru atsın ortaya. Yahut namazını muntazam kılan birisi namaz kılmakla da Müslüman mı olunurmuş, sen benim kalbime bak yollu bir iddiada bulunsun. Örtünme meselesi de öyle. Örtünmekle de ne olacakmış? İnsan örtünün içinde de yapacağını yapar gibi sözler sarf edenleri birer birer araştırsanız, her defasında İslam'ı layıkınca bilmeyen veya bildiği halde onun emirlerini yerine getiremeyen birisiyle karşılaşırsınız. Bu insanlar vicdanlarının derinliklerinde hissettikleri suçluluk psikolojisinden kurtulmak için böyle itirazlarda bulunuyorlar ve tevbe edeceklerine günahlarını meşru göstermeye kalkışıyorlar. Sanki diğer insanları ikna etmekle o mükellefiyetten kurtulacaklarmış gibi. Halbuki bir fiil günah ise günah, değilse değildir. Bunun tespitini kalabalıklar yapamaz. Örtünmek dinde varsa buna kimse yok diyemez. Ama hiç kimse de başkalarını bu hususta zorlama yoluna gitmemelidir. Sözünü ettiğin akrabandan bir ricam olacak. Lütfen İslam'ı hiç olmazsa bir gayrimüslim kadar tarafsızca araştırsın. Örtünmenin dindeki yeri ne ise onu öylece tespit etsin. Sonra o hükme ister uysun, ister uymasın. Bu tamamen kendisinin bileceği bir iş. Ama İslam'da örtünme varsa, bu emre riayet etmediği takdirde günah işlemiş olacağını da bilsin. Ta ki günün birinde tevbe kapısına varması mümkün olabilsin.